Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süper market videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bu videomu beğenirseniz tekrardan süper market videosunu çekebilirim. Arkadaşlar bir de ben Toca Boca videosundakini denemek isteyeceğim. Yani denemek istiyorum. Çünkü Toca Boca'da video çekilmiyor maalesef ki. Ama ben yine deneyeceğim. Çekilebilirse Toca Boca videolarda artık gelecek. Ben bugünlük neydi, oyunu tanıtmak istiyorum. Belki bir günlük de oyun oynarız. Tabii süremiz yeterse. Şimdi bakınıyoruz. Yani hangisinden başlayayım? Yani şöyle bir böyle bir marketimiz var bayağı. Buraya kadar açabiliyoruz. Yani bayağı bir süper marketimiz büyüyecek yavaş yavaş. Sonra bu stok yerini buraya yani büyütebiliyoruz şöyle. Ama ben büyütmeyeceğim. Ama başka bir zaman büyütürüm. Ben arkadaşlar bir de açık yapmışım. Sonra bunlar falan var. Arkadaşlar bir de ben hep portakal ve elma satıyorum. Gördüğünüz gibi üzerinde elma, portakal görselleri var. Ötekisinde hiçbir şey yok. Ama eskiden arkadaşlar satıyordum. Buralarda gördüğünüz gibi portakal, portakal ve elma rafları var. Burada şeyleri boyayabiliyoruz. Neydi? Şu odunları boyayabiliyoruz. Ben de boyadım şöyle. Gördüğünüz gibi. Sonra burada çok bir şey göstereceğim. Pazar var burada. Pazara tıkladım. Ürünlerdeyiz şimdilik. Sonra mobilya ve filtreyi göstereceğim. Burada çikolata, pasta gibi şeyler var. Gördüğünüz gibi. Burada 6 tane böyle pembeli neydi, pembeli yemekler var, içecek. Sonra kekler, pastalar. Sonra burada elma ve portakalımız var. Sonra burada ben bunu gevrek diyebiliyorum. O yüzden gevrek diyeceğim. Kahve, su, ne diyor bu? Şeker, çay, yağ, sonra un, İtalyan makarnası, ekmek. Bunu bilmiyorum. Galiba fındık ezmesi. Fındık ezmesi aynen. Jelibonlu reçel herhalde. Jelibon diyelim. Reçel. Sonra çikolata, süt ve portakal suyu. Şimdi filtrelere bakacağız.
Arkadaşlar filtreye tıkladım. Burada meyve rafı, kuru raf, buzdolabı rafı, dondurucu, depolama rafı, tüm raflardayız. Ama tüm rafları tıklamayacağım çünkü tüm raflardayız. Meyve rafından başlayalım. İki tane meyve rafımız var. Yani iki tane meyve ürünümüz var. Portakal ve elma. Burada da kuru raf, kuru yiyecekler diyebilirim. Buzdolabı rafı, buzdolabına bunlar koyuluyor. Çünkü arkadaşlar kenarda gördüğünüz gibi, bu arada ben bunu birkaç gün önce öğrendim. Burada buzdolabına koyuluyor. Bakın bunlarda da öyle bir görsel var. Kuru rafta da bakın şurada da böyle raflar var. Raf görselleri. Meyve rafında da şöyle görseller var. Böyle nokta nokta. Sonra dondurucu raf, depolama rafı, tüm raf, ay, dondurucu ve depolama rafı bende yok. Tüm edeyim. Mobilyaya giriyoruz. Mobilyada başka farklı şeyler var. Tekli meyve rafı, ikili meyve rafı, tek kuru raf, çift kurutma rafı, tek kapılı buzdolabı, çift kapılı buzdolabı, dondurucu, depolama rafı, küçük depolama rafı, tek, bu ne ya? Tek şarküteri teşhiri, çift şarküteri teşhiri. Okuyamadım arkadaşlar, çok saçma geldi ama biz buna dondurucu diyoruz. Bakın arkadaşlar görselleri de var kenarda. Ama dondurucu bu aslında. Bu oraya dondurma falan koyuyoruz diye düşünüyorum. Böyle eklemek deyince, şurada eklemek deyince buraya geliyor. Satın alabiliyorum ama almayacağım. Silelim. Bakın temizleme diyor. Bakın ama şunları aldınız şimdi. Mesela yiyeceklerden de aldınız diyelim. Yani ürünlerden. Temizlemeye tıklıyorsunuz. Hepsi siliniyor. Ama böyle aldınız diyelim. Eksiye bastınız mı? Şuradaki eksiye bastınız mı? Sıfırlanabiliyor.
Ama sonra artırmak istiyorsanız, yani iki kutu istiyorsanız şöyle artırabilirsiniz. İstediğiniz kadar. 10'a kadar oluyor ama arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben temizleyeceğim. Şimdi pazarı gösterdiğimize göre ikinci lisanslar. Bu arada arkadaşlar pazarda lisansları almadan açılmıyor. Yani bunlar lisans bir zaten açık olacak sizde. Yani buna tıklayacaksınız herhalde. Öyle olacak. Veya da o sahibi olacaksınız direktmen. Lisans 2. Lisans 2 galiba size veriyorlar arkadaşlar. Yani gösteriyorlar arkadaşlar size. Siz de neydi, bulabiliyorsunuz işte, gösterdiği için hep buradan alabilirsiniz. <laughs> Bu arada ben bunları da alabiliyorum. 18, 21, 10, 24, 27, 30, 33 de bitiyor. Ben bunları da alabiliyorum ama almayacağım. Tabii ki de almak istemiyorum. Şimdi. Bunu galiba oyun gösteriyor alın diye. Siz de alıyorsunuz zaten 20 TL. 200, 400, 600, 900, 1300, 1700, 200, ay 2100, ay 2900, 3800, 800 mü? Tövbe. 800, 4800, bunu bilmiyorum. 6000, 6000 miydi? Aynen 6000 herhalde. <laughs> Ben bunu kendim aldım. 200 TL'yi zor yapıyordum. Ben bir de bunu almak hiç istemiyorum. Çünkü 500 para var. Bitebilir ve genişletmeye gidiyoruz. Birinci bölümü isterseniz yapabilirsiniz. Ama ben birinci bölümü aynen birinci bölümü genişlettim. İkinci bölümü de genişletebiliyorum ama bunlar arkadaşlar çok pahalı. Depolamak diyorum. Yani şuradaki yere tıkladım. Bölüm 1. Yani depolamanızı geliştirebiliyorsunuz. Yani şurayı şöyle göstereyim. Şuraya genişletebiliyorsunuz. Hatta videonun ilk başında demiştim, buraya kadar genişletebiliyoruz. Sonra Hizmetlere tıklıyoruz. Hizmetlerde böyle nakit sayma lisansı, kasiyer lisansı falan lisanslar açılıyor. Ama böyle ihtiyacınız olan lisanslar, benim elmasım hiç kalmadı. Oyun arkadaşlar size ilk baştan veriyor. Yani ben bitire bitire kasıldım. Yani gelsin diye 2 2 harcadım. 4 6 falan. Şöyle yaptım. Yani kapattım ama süpermarket, yani bunu değiştirebiliyorsunuz, yazıları falan, burada boyalar falan var. Ama arkadaşlar ben logo olarak bu değil. Bunu almayacağım. Şu, yani bunu almayacağım diyorum. Bu zaten bizde var. Bu market şey logosunu alacağım böyle. Güzel duruyor. Bunlar zaten market logosuna hiç uygun değil. O yüzden şunu almak istiyorum. Bu neydi ya? Sepetçi almak istiyorum. Sonra burada arkadaşlar arka planın renkleri var. Şöyle alayım. Renkleri değiştirebiliyorsunuz arka planın ama bence kırmızı kalsın. Sonra burada mağaza var. Bunlar var. Bir de böyle çevirdiğinizde böyle şeyler de var. Ama bunlar paralı. Sonra reklamları kaldır. Bu da paralı. Buraya başlangıç paketine hiç tıklamayalım diyecektim. Arkadaşlar ben hızlıca sekmelerden silip geliyorum. Tıklamayalım diyecektim. Çünkü arkadaşlar böyle oluyor. Oyun bozuluyor. O yüzden sakın tıklamayın. O zaman ben şunu bir silip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir ekran oluyor. Ama şimdi şuraya bir geç. Arkadaşlar oldu. Şimdi böyle bir ekran var. My Supermarket Simulator. Ama ben süpermarket yazdım. Zaten görürsünüz bilmiyorum. Sonra buraya geçelim. Buraya da geçelim ilk baştan. Tamam, geldim. Oraya sakın tıklamayın. Şu yani başlangıç paketine hiç tıklamayın arkadaşlar. Sonra günümüz yazıyor. Arkadaşlar ben bir mağazayı kapatacağım. Şuraya da göstermek istiyorum. İşte 5.66. Yani aynısını veriyorsunuz arkadaşlar kartlarda. Ama şimdi para verdi. Siz böyle fazla falan verdiniz. Geri alabilirsiniz veya da C'ye basıp bütün hepsini silebilirsiniz. Ama arkadaşlar fazla verdiniz mi? Şöyle vereyim ben. Şöyle vereyim ya da. Bakın fazla verdiniz mi arkadaşlar o mutlu oluyor ve paranız gidiyor. O yüzden sakın vermeyin. Ben size göstermek için verdim. Tamam.
Şimdi günü bitir derim. 28. gündeyiz arkadaşlar biz. 3 kişi kızgın, 14 kişi mutlu. Toplam 17 kişi. Az çünkü portakal ve şeyi sattığım için. Dükkanımız kapalı kalsın. Ve arkadaşlar, bu oyunda reklam hiç ama hiç çıkmıyor. O yüzden ben bu oyunu çok beğendim. Yani internetsiz bu oyun. Ama arkadaşlar, internetinizi açarsanız reklam çıkar. İnternetim şu anlıkla kapalı. Evet arkadaşlar, kapalı video çekiyorum. Sonra basketbol potası açık değil arkadaşlar sizde. Açık olmayacak. 5. level'a geçince, yani 5. level'a geçince basketbol potası falan açılacak. At artık. <laughs> Tamam. İki kere soktum. 3 sıra çizgisine geldik ve basketbol topunu attık. Şimdi gidiyoruz. Gidelim. Size başka bir şeyler de göstermek istiyorum. Hem bir de buraya sizin sipariş ettiğiniz kutular geliyor. Bu taraf çöp kutusu. Boş olan çöp kutularını kutuları çöp kutusuna atıyoruz. Aynen. Sonra ne gösterebilirim ki, ben <laughs> hepsini göstermiştim herhalde. Ha, arkadaşlar, bir de oyuna başladığınızda şu burada posterleri olacak. Posterleri siz alıp satabilirsiniz şöylelikle. Şöyle, bunu değil. Bakın, satmak diyorum. Şuradaki satmakı tıklayarak yapabilirsiniz. Ama ben süpermarket falan olduğu için, yakıştırdığım için satmayacağım. 1 TL'ye satıyoruz. Burada kalsın. Bunu şey verdi. Şuradaki çiçekli şey verdi. Bu ne ya? Kuş var, kalp falan var. Vereyim. Ve bu duvar renklerini de o kuşlu şeyli falan verdim. Buradaki yani görsel verdim. Şimdi arkadaşlar, şurada ünlem işareti var. Ona tıklıyorum. Bunu alabilirim ama arkadaşlar reklam izlememiz gerekiyor. Ben de izliyorum. Tabi atlanabiliyor mu onu bilmiyorum. O yüzden de izliyorum devam etmek için. O zaman dükkanı açayım. Ama hiçbir şey kalmamış zaten. Kapalı olsun. Ya baktı. Gidecek arkadaşlar. Hatta sinir olacak. Ya niye geldin ya? Tövbe bismillah. Neyse, ben portakalları koyayım.
Dükkanı kapatmıştım ama ya ben. Niye geldin sen? <laughs> Görmemen lazım hiçbir şey. <laughs> Çok laf etti. Gidelim şimdi bunu da alalım. Portakal. Buraya yerleştirelim. Sonra uzaktan şöyle atayım. Attım. Sonra şunu da al. At, alıp atıyorum arkadaşlar. Çünkü uzak olmasın. Dediğim gibi bunları koyabilirsiniz veya arkadaşlar satabilirsiniz. Bunu şimdi göstereceğim. At artık şunu. Şunu da at. Ve bunu da. Ve arkadaşlar size söylemek istiyorum. Bu gri yerden başlayarak yani bu kadar olacak çizginiz. Bayağı küçük bir yer olacak. Siz genişleteceksiniz. Gördüğünüz gibi genişlettim ben. Bir tane. Yerlerin renklerini, üstlerin renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar bunları satabiliyorsunuz. Satmak diyerek. Mesela bu ne ya? 80 TL'ye satabiliyorsunuz. Ama bunu ben pahalıya aldım herhalde. 80 TL'ye almadım. Sonra bunu da satabiliyorsunuz arkadaşlar. 240 TL'ye. Bakın 240 TL'ye. İptal etmek dedim. Şimdi sonra bunu da satmak dediğinizde 100 TL'ye satıyormuşsunuz. Bunu bilmiyorum. Ona da bakacağım. Şimdi 60 TL. Tamam. Şimdilik böyle size de şunu da göstermek istiyorum. Yani söylemek istiyorum. İstediğiniz yerleri dolaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün her yeri gezebiliyorsunuz. Burada polis biri vardı. Böyle gezebiliyorsunuz ama ben gezmeyeceğim. Bayağı uzun yani. Polis var karşıda. Banka var mıdır bilmiyorum. Ama içine giremiyor hiçbir evin. Sadece süpermarket giriliyor. Ay, nereden çıktı? Yani en çok insanlar burada oluyor. Ama bakın bazıları böyle dolaşıyor arkadaşlar. Böyle ileriye falan gidiyor.
Şimdi bunu alalım. Başka size şu yukarılarda da göstereyim arkadaşlar. İlk öncelikle şunları da koyayım. Elmaları falan. Arkadaşlar hem de şu zıplama şeyi, buradaki şey, zıplıyorsunuz basıp. Burada da zaten tutma var. Tutabiliyorsunuz. Onu size zaten öğretecektir diye biliyorum. Aynen öğretecektir. Ama ben yine de size göstereyim. Arkadaşlar gününüz şu yukarıda yazıyor. 29. gündeyim. Saat 3, 43, 45, 46, 47 falan saniye var orada. 60 olunca saat 4 olacak. 4 oldu, saat 9'da kapanıyor arkadaşlar marketimiz. Ama müşteriler gittikten sonra günü bitiriyoruz. Şöyle bekleyin hızlıca. Tam burada günü bitir çıkıyor. Ve sonra burada levelimiz de var arkadaşlar. Ben 15. level'dayım. 0 zümrütüm var ama size bilmiyorum kaçtan başladığınızı. Sonra paramız 583. Arkadaşlar ve şuradaki ayarlar bölgesine tıklayarak şu Türkçe yani dili değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Veya da İngilizce. Ben Türkçe yaptım. Grafikler var. Ama grafiklerde hiçbir şey olmadı. İşte oyunu falan değiştirebilirsiniz. Yine ben kapattım. Çünkü ben hiç ayarları bozmak istemiyorum. Sonra şu kutuyu yani kapatın diyor kutu. Ha, doğru gerçi bu açık. Aslında normal kutuları, süt falan kutuları kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şunu göstereyim. Şuraya tıklayarak, yok buraya değil. Burada bir tane daha görsel olacak arkadaşlar burada. Orayı kapatabilirsiniz. Buraya da böyle düzgünce koyabilirsiniz. Veya arkadaşlar elin orada bir tane daha bir şey var. Bunu da atabiliyorsunuz ondan. Ve bu da kutunun içine, ben de bilmiyorum. Bu ne ya? Galiba kutunun içine, aynen kutunun içine koyabilirsiniz. Bakın böyle yeniden alabilirsiniz. Veya bunları Alamıyorsunuz. Yani bunların kutusuysa geri alabiliyorsunuz. Gece oldu zaten, saat 8. Yukarıda gördüğünüz gibi. Hızlıca geçiyor, aslında dakikayı göstermesi lazım ama tabii ki de o kadar çok uzun olur günümüz. Gerçek hayattaki gün olur. Buraya tıklayacağım da ama işte illa almamız gerekiyor. Heh, gece oldu, uyuyalım artık. Bir kişi kızgın, toplam bir kişi. Çünkü arkadaşlar hiç kimse olmadı. Şimdi açıyorum. Şimdi beraber bir gün oynayalım. 22 dakika olmuş arkadaşlar. Ben bence videoyu kapatayım. İnşallah arkadaşlar videomu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz tekrardan bu süpermarket videosunu atarım ama veya beğenmezseniz Toca Boca videosundan devam ederim. Ama belki arkadaşlar ara sıra süpermarket videosu da gelecektir. Çünkü part 2 yapacağım. Yani part 1 yapacağım. Part 2 falan diye ilerleyecek. Ara sıra da bu oyundan atacağım. Yani bayağı güzel. Ben bunu kaç günden beri oynuyorum onu da bilmiyorum. Hem de arkadaşlar abimde de bu oyun var. Burada çalışanlar oluyor arkadaşlar. Çalışan. İki adet çalışan oluyor. Birisi kasacı, birisi de böyle buradaki kutuları alıp rafları dolduruyor. Ama arkadaşlar onların rafları doldurmalarının bazıları böyle koyuyor. Bazen içinde kalıyor arkadaşlar ve çöpe atıyor. Hem de arkadaşlar yani abimde öyle olmuş. Bir kere mi bilmiyorum. Ama belki sizde öyle bir şey olmazsa, ama bir de bir şey söylemek istiyorum. Onlar kutuları alıp raflarda olduğunda böyle atmıyor oraya. Böyle burada bekliyorlar kutu, yani raflarda olunca. Yoksa buraya atmasını mı isterdiniz yoksa burada normal durmasını mı isterdiniz? Yani kaçıncı level'da açılıyor onu bilmiyorum. Abim benden daha yüksek bir level'da. Ama yani level'a geldiğimizde hangi level'ı artık unuttum. Gösteririm arkadaşlar size. Hem de arkadaşlar onların maaşını vermeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar kasiyer de size hiç para vermiyor. Maalesef ki hiç para almıyorsunuz. Normal çalışıyor sadece arkadaşlar. Müşteriler kaybediyor sadece. Ve arkadaşlar burada ipucu koleksiyonu var. Tıklıyorum.
Şurada bir tane kalem var. Tıklıyorum. Sonra bu çipsli var. Bu ilk baş olacak arkadaşlar. Böyle taktım. Ama değiştirebilirsiniz de. Ama son olarak bir şey diyeceğim. Ben de bu kalpli yok. Onu yakına alacağım. Şimdi burada bir de 31 diyor, 31 tane param toplanmış arkadaşlar. Tekrar iddiaya tıklayıp alabilirsiniz veya da biriktirip sonra alabilirsiniz de. Arkadaşlar bir de ben birinci gün falan almıştım. Beşinci gün falan almıştım o günlerde. Ama sonrasında arkadaşlar reklamlı oluyor. Ama bekleyince kaç gün falan bekleyince ben de 2 gün bekledim herhalde veya bir gün, yok 2 gün bekledim diye düşünüyorum. Ama bu iddia dolmuş. Ama arkadaşlar ben hiç bahşiş kavanozuna hiç bakmadım. Yani belki de birinci günden de olabilir. Bilmiyorum. İddiayı tıklayıp ama sonra reklam oluyor arkadaşlar. Yani o yüzden bekleyeceksin. Sonra yine de oluyor. Hiç tıklamayacağım ben. Son olarak da artık videomu bitirmeye geldim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videomdan haberdar olabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar videomu paylaşmayı unutmayın. Paylaşmayı kaydetmeyin. Ay, söyleyemedim. Paylaşmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere.